Selamünaleyküm. Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle tavuklu sebzeli erişte pilavı yapacağız. Harika, şahane bir lezzet oluyor. Denemeyenler varsa mutlaka benim bu tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Yazdan anneciğimle bol miktarda sebzeli erişte yaptık. Yazın erişte kestiğinizde kışın gerçekten kurtarıcı bir menü oluyor ev hanımları için. Evde olduk yapacak bir şey bulamadığınızda sebzeli eriştelerden hemen bir şeyler üretebiliyorsunuz. Eriştelerden çorba yapabiliyoruz, erişteli salatalar yapabiliyoruz, erişte makarnası, erişte pilavı, her yönlü erişteyi değerlendirebiliyoruz. Burada hangi sebzeler var derseniz anneciğimle yazdan ıspanaklı erişte yaptık. Havuçlu erişte, kapya biberli erişte, pancarlı eriştemiz var bunun içinde ve domatesli eriştemiz var. Sebzeli eriştelerden yaptım, hepsini bir bez torbama karıştırdım. Hepsi birbiriyle uyumlu, lezzetli oluyor zaten. Pancar, ıspanak, biber, domates bunlar bir araya geldiğinde çok lezzetli hale geliyor. Siz de eğer sebzeli erişte yapmak isterseniz yukarıda önerilen videoyu tıklayıp sebzeli erişte yapımını izleyebilirsiniz. Hepsini detaylı bir şekilde anlattım. Hemen yapımına geçelim. Ben buradan dört su bardağı sebzeli erişte kullanacağım. İçine tavuk girdiği için de hem de sebzeli erişte çocuklarımıza lezzetli, sağlıklı bir tavuklu erişteli pilav yapacağız. Çocuklarımız da bunu severek tüketiyor. Şöyle dört su bardağı eriştemizi şöyle bölüyoruz. Hemen yapımına geçelim. iki adet böyle kemikli but kullanıyoruz. Tavuklarımızı önce haşlayacağız. Düdüklü tenceremize aldık. İçerisine iki adet butumuz var, ilave ediyoruz. Ve üzerini geçecek kadar suyumuzu ilave edelim. Bir düdüklümüzün kapağını kapatalım. Ocağımıza alıyoruz. Tavuklarımızı haşlamaya bırakıyoruz. Tavuğumuzu haşladık. Tavuğumuzun suyuyla yapacağımız için tavuk haşlanana kadar bekledik. Artık erişte pilavımızın yapımına geçelim. Tenceremizi ocağımıza aldık. İçerisine şöyle yarım çay bardağından biraz daha eksik sıvı yağımızı ilave ediyoruz. İçerisine bir yemek kaşığı dolusu tereyağımızı ilave edelim. Tereyağımızın erimesini beklememize gerek yok. Kavururken erimesini beklersek yanar. Ardından eriştelerimizi ilave edebiliriz. dört su bardağı sebzeli eriştemizi tenceremizin içerisine ilave ediyoruz. Şöyle karıştırıyoruz. Normalde göz kararı koyuyorum ama sizin için tavuk suyunu ölçerek koyacağım. Şöyle bardaklarımı hazırladım. Şöyle altı su bardağı tavuk suyumuz çıktı zaten. Eriştelerimizi çok kavurmaya gerek yok. Şöyle üç dört dakika yağın içerisine çevirelim. Bu kadar yeterli olacaktır. Görüyorsunuz rengarenk, iç açıcı bir görüntüsü olmadı mı? altı su bardağı tavuk suyumuzu tenceremizin içerisine ilave edelim.
Şöyle karıştırıyoruz. İçerisine artık son olarak bir tatlı kaşığı dolusu kaya tuzumuzu ilave ediyoruz. Tabii ki tuz oranını siz kendi damak tadınıza göre suyuna bakarak ayarlayabilirsiniz. Şahane bir lezzet oluyor. Artık bu aşamada tenceremizin kapağını kapatalım. Erişte pilavımızı pişirmeye bırakalım. Kesinlikle yüksek ateşe koymayın. Yüksek ateşe koyarsanız eğer harlı bir şekilde piştiği için suyu çok kısa sürede bitecektir. Erişteleriniz bu sefer içinde tıkır tıkır böyle sert kalır. Onun için mutlaka ocağınızın orta gözünü alıp kısık ateşe getirin. Kısık ateşte ağır ağır erişte pilavımızı pişmeye bırakalım. Erişte pilavımız pişerken biz de o arada tavuğumuzu didelim. Erişte pilavımızın içerisine koyacağız. Şöyle iri iri bırakacağım. Bu şekilde tavuklarımızı ayıklayalım. Kapağımızı kaldırıyoruz. Erişte pilavımıza bakıyoruz. Gördüğünüz gibi suyunu çekmiş. Harika oldu. Bir yemek tabağı dolusu tavuğumuz çıktı. Komple içine atıp karıştırabiliyorsunuz ama kanalımda paylaşacağım için, fotoğraf alacağım için görseli hoş olsun diye kenarlarına tavuklarımı koyuyorum. Tavuklarımızı da koyduk. Artık ocağımızın altını kapatabiliriz. Nasıl? Çok güzel, şahane gözükmüyor mu sizce de? İster beş çaylarında, ister ana yemeklerinizde yapabileceğiniz harika bir tavuklu erişteli pilav yaptık. Erişteli pilavımızın kapağını kapatıyoruz. on dakika erişte pilavımızı dinlendirelim. Erişte pilavınızı sunum yaparken üzerine ben şöyle tereyağı ile kırmızı toz biber eritiyorum. Hem lezzetine lezzet katmış oluyor. Sunum olarak da çok şık oluyor. Sofranıza hazır ettiğinizde üzerine sunum olarak ilave edersiniz. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağımızı cezvemize alın. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberimizi de erittik. iki üç dakika çevirsek yeterli olacaktır. Erişte pilavımız on dakikadır dinleniyor. Bu kadar yeterli olacaktır. Size şöyle sunum yapmak istiyorum. Şöyle iki servis tabağımı ayarladım. Tavuklarımı kenara alayım. Tamamen görsel amaçlı. Ben bu şekilde servis yapıyorum. Şöyle kenarlarına tavuklarımızı alalım. Diğer tabağımızda aynı şekilde servis yapalım. Bu verdiğim ölçüde gördüğünüz gibi tam altı kişilik erişte pilavı çıkıyor. Şöyle tenceremi kenara alıyorum. Sizce de nefis gözükmüyor mu? Son olarak artık servis tabaklarımızı hazırladıktan sonra üzerine böyle tereyağıyla kırmızı toz biberimizi eritmiştik. Şöyle tavuklarımızın üzerine dökelim. Tereyağlı kırmızı toz biber de lezzetine lezzet katıyor. Ve bunu iki türlü de yiyebiliyorsunuz. Ben diğerinde böyle sarımsaklı yoğurt hazırladım. Herkesin damak tadı farklı olabiliyor. Kimi böyle sade tercih ediyor. Kimi de sarımsaklı yoğurtla da çok güzel, harika yakışıyor. Şöyle sarımsaklı yoğurdumuzu da üzerine dökelim. Dileyen böyle sarımsaklı yoğurtla servis yapabilir. İstediğiniz şekilde tüketebilirsiniz. Şöyle sarımsaklı yoğurdumuzun üzerine de gezdiriyoruz. Eğer sebzeli erişteniz yoksa normal sade erişteden de yapabilirsiniz tabii ki. Ben anneciğimle yazın bol bol kestiğim için, ben de sebzeli erişte çok olduğu için Sebzeli erişte ile tercih ettim. Harika, nefis, çok güzel, lezzetli. İster beş çaylarınızın yanında, isterseniz akşam yemeklerinde tüketebileceğiniz harika tavuklu erişteli pilav yaptık. Videomu beğenerek kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Yeni tariflerle görüşmek umuduyla takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.